Konu iyi yaşamaksa ailenize her şeyin en iyisini sunmak istersiniz, öyle değil mi? Yeni g&h vücut bakım koleksiyonu, bitki temelli faydalı bileşenleriyle tüm ailenizin cildinin iyi görünmesini ve kendilerini iyi hissetmesini sağlar. Bitki temelli kompleks sularla izlenebilir Nutriway bileşenleri içeren özleri birleştirerek cildinizin doğal olarak size sağladığı en iyi şeyler olan besleme, ferahlatma ve koruma süreçlerine yardımcı oluyoruz. Formüllerimiz vegandır, hayvanlar üzerinde test edilmez ve sert kimyasallar içermez. Bitki temelli mikrobesin ve vitamin içerikleri sayesinde tüm aile için cildin hak ettiği nemi ve korumayı sağlar. Zengin bitkisel içerikli parfümleriyle zihninizi ve vücudunuzu ferahlatır ve canlandırır. Evet, hepsi sizin için. Tüm aileniz için g&h. Amway.com.tr'den daha fazlasını keşfedebilirsiniz.